Evdekilere markete diye çıkıyorum deyip kandırdım, yirmi beş yıl kaybolacağım. Müge Anlı'yı arayanın burnunu kırarım. Burnunu kırarım.
Ya bırak kim ne derse de desin Allah aşkına ya. Zaten hayatta o ne diyecek bu ne diyecek diye yaşamaktan valla fenalık bastı.
Evet.
Kim ne söylüyorsa söylesin.
Saçma sapan bir pasaport kuyruğunda bekliyoruz. Muhtemelen Zülal içeri almayacaklar.
Ya baba
Evet yani çok acayip bir şey ya. Zülal'in pasaportu yetişmediği için kimlikle girmeye çalışıyoruz.
Güzel.
Ee, Zülal'e form doldurtturuyorlar. Adam bir İngilizce konuşuyor. Pışı pışı pışı.
Dolduruyor muyuz be?
Doldur doldur ne varsa hadi. Zülal'i
Hayır, inde bu. Out'ta bu çıkışta.
tamam hadi bakalım hadi. Liviv'e geldik. Şöyle bir şey var. Ee, havaalanından şehir merkezine gidiyoruz. Kalacağımız yer orada. Ee, Uber'e benzeyen bir şey çağırdık.
Bol.
Buna bindik. Bolt diye bir uygulama var. Ee, bu uygulamada da havaalanından gideceğimiz yani şehir merkezi ortalama yedi euro. Ee, başımıza gelmeyen kalmadı. <laughs> Zülal'in pasaportuyla alakalı çok sorun yaşadık.
Ve bir günle kaçırdım pasaportu.
Ee, evet, pasaportu olmadığından dolayı ve bir şey indiremedik.
Yani bunu yaşayacakmışım.
Bir uygulama vardı, onu indiremedik.
Bu da mı
seksen tane sorgu sual yapıyorlar.
Ya abart.
Enteresan bir yer. Yani hani diyorlar ya bir sürü yer gezdim, böyle bir şey görmedim. Almanya'ya selamünaleyküm diyoruz, giriyoruz içeri. Görüşürüz, biz gezmeye devam. Yemek yiyeceğiz şimdi, şehir merkezine bir gelelim. İlk önce otele de bir giriş yapalım. İnşallah orada da bir sorun çıkmaz. Görüşmek üzere. Zülal otelin konumunu bulamıyor. Saat akşam yedi oldu. Biz sabah ondan beri sokaktayız. Ne o?
Vardınız diyor. Bu burada
Tatil yapacağız. Bak vardınız diyor. Vardıysak burasıdır. Hadi. Evet.
Aa güzelmiş ama. Ben buraya çek.
Burası güzel. Kendimize ait duşumuz ve tuvaletimiz var. Bir hostelde kalıyoruz. Yataklar şu şekilde. Artık burayı keşfetmeye bakalım. Evet, otelimize geldik, yerleştik. Otelimize yerleştikten sonra elli dolar bozdurdum. elli doların karşılığı bin üç yüz elli grivna, yani Ukrayna parası. Zülal de hesap kitap yapıyor. Otele kaç para verdik? Ee, otelin parasını da birazdan hesaplayacağız. Ukrayna paraları şu şekilde. Bu iki yüz grivna, şöyle bin üç yüz elli. Haydi harcamaya gidelim bakalım. Biz eğlenmeye, siz izlemeye devam edin. Gidiyoruz yemek yemeye. Zülal Hanım giyindi, makyaj yaptı. Her zamankinden daha güzel olduğunu zannediyor.
Буде затишок тепло, затишок тепло, хай святкує Україна, Україна, Сина Божого Різдво, Різдво.
Ha, yemek yiyelim.
Millet aç burada.
Yemek yiyelim. Evet.
Привет. Привет.
Sen Ukraynaca da biliyorsun galiba.
Evet.
İngilizce, İspanyolca.
Aa, ne ararsan var. En önemlisi Melike'nin dilini konuşabilmek. Bu hayatım onunla dil.
Evet, işi ne sipariş ediyoruz?
Başım ağrıyor, burnumu var. İki margarita.
Evet, iki margarita, iki tane kola. Evet, pizzalar geldi. Pizzalar şu şekilde.
Bir.
İki tane söyledik bunda. Ee, görüntüsü çok güzel. Hmm. Biz yemeye, siz izlemeye devam. Evet, üç yüz on grivna yüz, evet şu, thank you.
Sadece kura göre. Thank you. Yeah.
Yes, finish. yirmi grivna da bahşiş veriyorlar. yirmi grivna ne yapar? Güzel para. İyi hizmet.
Kimse maske takmıyor.
Ee, hiç kimse maske takmıyor diyor Zülal.
Tabii babam için kolay, aşısı var. Ben P C R testi yaptırıp yaptırıp duruyorum.
Hani üşümüyordun?
Çok üşüyorum şu an.
He?
O heyecanla galiba. Ee, hadi bir tane daha açalım.
Hadi çalsın müzik.
Yıllar. Anneme çekeceğim. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Canım anneciğim, doğum günün kutlu olsun. Liviv'den selamlar. Tam üstüne olmadı mı? Ya bak.
Aç, bir saattir oynuyoruz ama açmamışım kamerayı.
Tramvay.
Çok mu eğleniyoruz?
Çok. Hem de bizim tarzımıza.
Gece kulübü arıyoruz Zülal'le gitmek için.
Ne?
Haydi alemlere akalım.
Aa, şurayı göstersene, şurayı göster.
Koş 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 koş. Anlat hadi anlat.
Ne anlatayım işte?
Bilinmeze doğru yürüyoruz.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsun.
Dünyanın en kötü yaptığın esprisini yapar mısın?
Bakın kırk yedi A Kazlıçeşme otobüsü burada. Gerçekten kırk yedi A. Oğlum o yurt dışında böyle şeyler var mı gerçekten ya? kırk yedi A gibi şeyler.
Zor be, zor. yirmi yaşına getirene kadar ne haller.
Ay çok güzel çıkıyor.
Neler çektim, neler. kırk yedi A diyor, Kazlıçeşme otobüsü burada. Ben gidiyorum, görüşürüz, kendine iyi bak. Sen hayırdır beni kiliseleri gezdiriyorsun, ne oluyor?
Cami mi var biz gitmiyoruz?
<laughs> Liviv gece alemi nasıl diye merak ediyorsanız şimdi biz de onları gezmeye gidiyoruz.
Biz de merak ediyoruz.
Biz de alemlere akar, siz de Liviv'in canlı sokaklarını gezmeye devam edin. Size iyi seyirler, bize iyi eğlenceler. Kendinize iyi bakın.
Evet, şimdi sosyal medya fenomeniymiş gibi bir şey.
Evet.
Ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. I said, ooh, I'm drowning in the night.
Kiss please. Sahtekar. Her yerde böyle. Hep dolandırıcı. Züliş ne aldın babuşko? Kafe latte.
Latte aldım.
How much?
yirmi T L galiba.
yirmi T L'ye geliyor. kırk. Değil mi?
Bu aa, çok güzel.
Aynen bebeğim, ben de Star Wars'tayım ya.
Niye? Şarjım tükenmekte.
Hava o kadar soğudu ki telefonun şarjı soğuktan bitti artık. Avrupa'da olduğu gibi herhalde Ukrayna'da da Noel pazarları kuruluyor. Bu da onlardan bir tanesi muhtemelen. Bu sokaklarda çeşit çeşit sokak lezzetleri var. İnsanlar bunları tadıyorlar. Akşamlarında böyle geçiriyorlar. Genellikle de domuz eti var. Biz yemediğimiz için. Sizin için biraz da Ukrayna'nın sokak lezzetlerini gösterelim. Genelde e, hot dog domuz var. Bunları tercih ediyorlar. Bunları yiyorlar. Yanlarında patates var. E, tekila var. Tekila içiyorlar. Sonra kurutulmuş domuzlar var. Onları yiyorlar. Ya iğrenç kokuyor ya.
Бажаєте скуштувати?
То вони що, варені, парені?
Вони попередньо відварені.
E, sümüklü böceği böyle pişiriyorlar.
I'm Turkish.
İçerisinde de sos var.
Understand. Uh...
Neydi ya? Sümüklü böcek yemek isteyenler için şöyle.
Sümüklü böceği. Instagram adresi.
<laughs>
Deneyebilirdin yalnız.
Ay hayatta.
Sokak lezzetleri bu şekilde.
Turşu da yiyorlar ha. Turşu.
Her köşe başında onları görebilirsiniz.
Turşu da meşhur herhalde.
Turşu mu? Turşu değil babacığım o.
Turşu turşu. Turşu da var.
Zülal'in canı turşu çekmiş.
Hayır hayır. Şu an var ya canım sadece bir ağrı kesici çekiyor.
Evet. Sokak lezzetlerine bir örnek daha. Waffle'lar bu şekilde yapılıyor. Bizim waffle'lara benziyor. Ama üstünü bu şekilde servis ediyorlar.
Bir de amacı Allah aşkına bir bardak.
<laughs> Ne düşünüyorsun?
Ne düşüneyim?
Herkes bir şekilde kayıyor.
Ya ne yapıyor bu salak ya? Baksana ama. Sinir oldum ya.
Gitti kolu.
Abi nerede biri var?
Bir kere daha çarpar buraya, sen rahat ol.
Yeter ya.
Ciddi biz kötü müyüz? Niye böyle yapıyoruz şimdi?
Bir şey yap.
Düşenleri çekiyoruz devamlı.
Sen çekiyorsun ha.
Baksana kız fena kayıyor.
Ayağını kırdı galiba.
<laughs>
Tamam tamam çok belli düşeceği yani.
Gel gel izleteyim sana. <laughs> He? Sen denemek ister misin?
Şu an iyiyim.
Dede şov yapıyor ya. Yorucu bir gecenin ardından <laughs> uyandık. Zülal Hanım'ın giyinmesini bekledik. Tipe bak.
Gece miydi?
Uyumadın mı? Uyumadı. Ee, bir yere gideceğiz kahvaltı yapmaya. İsmi neydi? Güzel bir kahvaltı yeri varmış.
Ya
Cukor diye bir yer.
yani öyle okunmuyor büyük ihtimalle ama.
Neyse. Oraya gidiyoruz kahvaltı yapmaya. Günümüz başlasın. Akşam cıvıl cıvıl olan bu sokak şu anda hiç kimse yok. Niye?
Aynı benim gibi.
Herkes işinde gücünde veya Zülal gibi herkes uyanamamış.
Uyuyor bence herkes benim gibi.
Biz kahvaltıya, siz seyretmeye devam. Hadi görüşmek üzere.
Baba, kar yağıyor.
Evet. Çukur'a geldik. Balat'ın güzel bir semti. Çaylar geldi. Ben yumurtalı bir menü söyledim. Zülal de pankek söyledi. Nereye geldik Zülal? Yemekler geldi şu şekilde. Yumurta söyledim. Zülal işte pankek söyledi. Bize afiyet olsun.
Yeah, thank you so much. Her şey güzel mi diyor, lezzetli mi dedi. Bunu görünce herhalde çocuk bir tereddüte düştü.
Evet, pankek söyledi, yemedi. Çayı söyledi, içmedi.
Çayı ben söylemedim, sen söyledin. Ayrıca benim midem biraz hassas, beni tanıyanlar bilir.
Haftalardır bu anı bekliyor.
Ve yedim, tattım. Başardım.
Sadece tattı. Bravo. Diyor güzel. Baba yeter, hemen hesap besleyip gidelim diyor. üç yüz. Ortalama dört yüz elli falan. Türk kişiler iki yüz lira. Kahvaltı.
Değişen kur sebebiyle sürekli artmakta ve bizim de azalmakta olan paramız.
Hiç öyle bir şey yoktu işte. Getirdi bizi buraya, kandırdı. Dedi ki baba her şey bedavaymış dedi. elli liraya bütün gün yer misin dedi.
Evet. Baba senin sana attığım zamanki kurla şu anki kur bir mi? İki hafta önceki kur.
Getirdi bizi buraya, kandırdı dedi baba elli liraya bütün gün geçiriyoruz dedi.
Böyle bir şey demedim.
Geldik gelir gelir gelmez beş yüz olduk.
Yiyor yiyor.
Sülale yola çıkmak mı? Her şey diyor ekonomik, hiç sıkıntı yok. Ama ucuzsa belki pahalıdır burada ona göre. beş altı bin T L'ye kadar yolu var.
Nereye koyacağını çok merak ediyorum.
Hmm. Search check please.
Tamam.
Hatta hiç hadi gidelim orada ödeyelim.
Tamam da söyle.
Buraya getirmesine gerek yok. Gel gidelim kasada ödeyelim. Evet, biz hesabı ödemeye gidiyoruz.
Tamam bunların adını bilmiyoruz.
Avokadolu yumurta, avokado egg, trüflü pankek.
Şimdi ne diyeceğim biliyor musun?
Sir. Neredeyiz? Çukurova Liviv'deyiz. Balat'ın güzel bir semti. Çukurova Liviv'e geldik. Biz gezmeye, siz izlemeye devam. üç yüz yetmiş beş T L tuttu yediklerimiz. Yolumuza devam ediyoruz. Zülal diyor ki elit bir dille çek. Çukur Baba ismi ne yapayım yani? üç yüz yetmiş beş grivni hesap geldi, dört yüz ödedik. Yolumuza devam ediyoruz. Ucuz mu? Bedavadan biraz pahalı. Bizim paramıza göre iki yüz T L yapıyor. Kişi başı yüz T L vermiş olduk. Everything good diyecekmiş, diyememiş.
Baba bir şey söyleyeceğim. Bu çanlar gece de çalıyor ya.
Havalara bakar mısın?
Bunlar niye çan çalıyor ki?
Yalnız Züliş çok güzel çıkıyorsun biliyor musun?
Çünkü güzelim baba.
Çünkü güzel misin? Bir öpücük verebilir misin? Hep sahte. Yılan. Burada Day night breakfast yazıyor. Yani gece ve gündüz hiç fark etmiyor. yirmi dört saat kahvaltı geliyor. Yumurta güzeldi. Ee, Zülal'in pankeki için aynısını söyleyemeyeceğim. Pek iyi değildi.
Güzel lezzetli.
Sen beğendin mi? Beğendin mi?
Ben beğendim.
Yalan söylüyor.
Hayır ama yiyemedim çünkü benim midem ağır.
Yalan söylüyor. Bunların hepsini yayınlayacağım. Yalan söylüyorsun. Yiyemedi. Sadece ucundan biraz tattı. O kadar. Bu kadar. Zülal'in kahvaltı anlayışı. Şimdi gidiyoruz yeni lezzetler tatmaya.
Ben kahvaltı normalde yapamam.
Zülal de çubuk kraker alacak, onu yiyecek.
Bir şeyim eksik değil değil mi?
Yok.
Oğlum çok soğuk ya.
Zülal'in karla imtihanı. Bir düş de sevinelim hadi.
Baba! Baba çok tutsana.
Gel babacığım gel, tutacağım gel.
Ya baba ya şaka mısın?
Gel.
Telefonum var.
Gel gel şuradan. Şuraya bassana karın içine ya. Bas şuraya. Kız dik yürü. Dik yürü dik, o kaymaz, bas.
Kayıyor.
Aya, ayakkabın kaymaz, yürü.
Ay.
Kız bassana güzel.
Ay baba.
Kız güzel bassana. Rezil oldun bütün var ya, yandın YouTube'da işte kendini izlersin artık.
Tut, tut elimden. Baba yapma bak gerçekten. Ya baba ya.
Tut.
Ya baba.
Hadi gene baba yüreği dayanmadı. Evet, Zülal'den kurtuldum.
Lanet.
<laughs> Sosyete sürünüyor. Sosyete yerlerde. <laughs>
Abi buraya bir yol yapma. Rezillik ya.
Yine babalık görevimi yapıp Zülal'i kurtardım.
Aha sen mi kurtardın? Kendi yemeklerini yedin.
Böyle bir soğuk yok. Yüzüme gözüme bakar mısın? Bu ne ya?
Sen çekme beni, çekme.
Ay. Zülal zaten çekmiyorum. Kendimden sana pay biçiyorum ve sen de aynısın. Oo.
Burnum akıyor benim.
Büyük katedrallerinden bir tanesine geldik. Hava o kadar soğuk ki artık dilim sürçüyor. Burası Saint George Katedrali. Evet, gezgin Zülal geliyor. Canından bezmiş bir vaziyette.
Woohoo!
Belediye binasına geldik. Belediye binasının çatısından şehri panoramik olarak görebiliyormuşsunuz. Bu turun ücreti de kişi başı elli grivna. Yani yirmi beş T L. Zülal bizi ne hallere soktu. Devam ediyoruz bakalım yukarıda ne karşılayacak bizi. Daha bu kadar çıkacağız. Yaklaşık on dakikadır merdiven çıkıyoruz. Ve hala bitmedi. Oh. Burası da bu saat kulesi muhtemelen. Bu da onun çarkı. Evet. Yaklaşık yirmi dakika yürüdükten sonra belediye binasının çatısına çıktık. Bizi bu manzara karşılıyor. Gerçekten çok yoruldum. Biraz dinlenmek istiyorum. Belediye binası.
Evet, dördüncü kattan sonra bilet alıp buraya geliyoruz.
yüz yirminci kat. Buradan bir üstü zaten atmosfer. O kadar da soğuk. Öyle değil mi? Üşüdün mü?
Hayır.
Teşekkür ederim.
Ay bismillah.
on kilometrelik yürüyüşün ardından yoruldun mu?
Ay, dizlerim tutmuyor o kadar. Allah'tan sabır diliyorum.
Allah'tan ben de sabır diliyorum. Nereye gidiyoruz?
Bir şey sarayı, Paşa.
Ne?
Bir şey sarayı.
Bir şey sarayına gidiyoruz. Ne sarayı olduğu da belli değil. Evet, benim prenses kızım bizi devamlı saraylara götürüyor. Söyle bakalım babacığım.
Saraylara layık değilsin o.
Sen saraylara layıksın babacığım. Ne sarayıydı burası? Anlat bakayım. Ne sarayıydı?
Ee, yanlış söylemek istemiyorum.
Sakın Putin deme.
T ile başlayan bir saray yazarız oraya.
Liviv merkezden de mezarlığın olduğu yer otuz T L yazıyor. Ona göre Bolt uygulamasını indirmeyi de unutmayın. Evet, burası da o meşhur mezarlık. Şehir merkezinden buraya gelmek yaklaşık bir on dakika sürüyor. Mezarlığı gezmek için bilet alıyorsun. elli grivni bir kişi, iki kişi yüz grivni. Bizim paramıza da yirmi beş T L yapıyor. Kendini Meksika'da hissetmiş Züliş. Çok güzel yerler var diyor.
Liviv mezarlığı. Allah selamet versin. Bir mezarlık gezmemiştik. Bir de mezarlıkları da geziyoruz burada. Size birazcık Liviv mezarlığından bahsetmek istiyorum. bin yedi yüz seksen altıda inşa edilen mezarlık kırk hektarlık bir alana sahipmiş. beş yüz binden fazla mezar varmış burada. yirmi dört tane şapel, beş yüzden fazla da heykel varmış. Kabartmalar bulunuyormuş burada. bin dokuz yüz doksan birde Tarihi Kültürel Müze statü almış. Yazar, ressam, heykeltıraş, mimar, müzisyen, besteci, bilim adamı, ünlülerin, devrimcilerin mezarlarının bulunduğu en eski mezarlıklardan bir tanesiymiş burası. Bir abi sallıyor şu anda. Buradaki en eski mezar taşı bin altı yüz yetmiş beş yılına aitmiş.
Яка то мова? Ви російську, українську розумієте?
I don't Rusya. E, Türkiye.
Тур, Тур, Турчина, та. Ну, я не був ще там.
Yes, Türkiye.
О, щасливі. Поїхали тут.
Abi anlatıyor ama biz bir şey anlamıyoruz. Büyüklüğüyle insanları diyor hayretlere düşüren heykeller varmış burada. Yalnız çok farklı bir deneyim ya burası. Mezar taşları enteresan. Bu da bir devlet bakanı gibi bir adam herhalde. Wapio.
Denizci herhalde.
Bu da denizci bir abimiz.
bin dokuz yüz
Saat daha öğlen. Yani öğlen dediğimde üç buçuk dört, on yedi bin adım atmışız. Büyük iş. Yine Bolt uygulamasını kullandık. Şimdi otelimize doğru gidiyoruz. Üşüdük. Mezarlıkta görülmesi gereken yerlerden bir tanesiymiş. Akşam yemeği için Liviv kruvasana geldik. Ne var? Benimkinin içerisinde peynir, ekmek, domates. Zülal'de çikolatalı, muzlu bir kruvasan aldı. Bir tane çay aldım. O bir şey içmiyor. Güzel bir mekan. yüz otuz beş grivni verdik. Yaklaşık altmış yetmiş T L civarında bir şey yapıyor. Bize afiyet olsun. Size iyi seyirler.
Eu reparei que quando você recebe o amor que é maior que tudo, você esnoba, se retrai, se diz melhor e não quer mais. Eu reparei que quando você recebe o amor que é maior que tudo, você esnoba, se retrai e não quer mais.
Alevli kahve.
Ha, ha, mas eu não sou qualquer vadia que você escolhe. Eu que faço meu dinheiro.
<laughs> Şutka. Thank you. <laughs> No? <laughs> No. Thank you. See you later. Good night.
Или будешь так.
Abinin nefesi kuvvetli üflüyor. Thank you, thank you. See you. Liviv'de son sabah kahvaltımız da bu şekilde. Ee, videomuzun sonuna geldik. Seyahat videolarımızın gelmesini istiyorsanız videomuza beğenip yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.